Zaman algısı. Evlere girdiğimiz zamanı hatırlıyorum. Geçmişte kaldı. Geleceğimi düşünüyorum. Henüz belirsiz. Şu anda her ikisini de tutan belleğim var. Zihnim hiçbir şey hatırlamasa, yani zamanı silsem dışla alakam kalmayacak. Tek düze bir hayata dönüşecek. Zaman devam edip benimi, benliğimi silsem bu defa yaşam yok olacak. Dışta olanlar ve onların hafızamdaki yerleri. Hayatın özeti bu mu? Bu yazının çıkış sebebi belki de esas zaman ve mekanın içimde olduğunu görmek olabilir mi? İçimdekini dışta bulunca kendimi buluyor olabilir miyim? Zaman ben miyim? Ben de mi dürülü? Mekan da bedenim mi? Herkesin bir tarafını yakaladığı ama hakikati budur dediği zaman kavramı tıpkı görme engeli olanların fili tarif etmesi gibi. Bu defa görenler görülmeyenin peşinde. Ben de bir kenarından tutmaya çalışacağım. Evdeki zaman başka bir zamanın olduğunu sezdirdi. Takvim ve saatlere inat. Günlerin adı unutulur oldu. Mekan ise mutfak, salon, koridorlardı. Saatim teklemeden ileriye doğru gidiyor takvimde. Geri dönüşü yok. Düz ilerliyor. Tıpkı yaşım gibi. İçimde yaşanan zaman ise dairesel, değişken. Bazen geri, bazen ileri gitmekte. Kuşun tüyü, gazozdan çıkan baloncuklar, ne zamandır aradığım notlarım, işte bu nesneler sadece gözüme çarpsın yeter. Çocukluğuna biliyor, bile gidiyorsun o gazozla, okula gidiyorsun o tüyle, başı sonu yok. Ha bir de kendine göre dönüş hızı var. Mesela yoğun yaşanılan üzüntülerin süresi uzun. Beklemediğimiz anda gelen bir sözün, bir bakışın, bir sevincin açtığı yara büyük. Oysa dediğim gibi anlık ama içteki iz düşümü yıllarca anlatılacak maddeye dönüşüyor. Kırmızılı kadın var Konya'da yaşayan. Her tarafı kırmızı, elbiseleri, yanakları da. Kırmızılığın sebebi yaşadığı kötü zamanlar, cisme dönüşmüş, renge bürünmüş zaman. Anılarımıza baktığımızda maddeleşmiş ve donmuş biçimde mekan tutmuşlar, yer kaplamışlar iç dünyamızda. Zamanda ne vakit geri gitsem resim ve sesle karşılaşıyorum. Zamanı bulamıyorum. Yaşarken zaman ve mekan ayrılmıyor. Zamana odaklansam mekan içinde eriyor. Keza mekanda büyülensem zamanı unutuyorum. İç içe geçmiş süreklilik halinde. Anlat deseler sadece mekanı resimlerim. Zaman yok. Sadece zamanı anlatmak istesem hareketlerin başlangıç ve bitiş noktalarıdır. Değişikliğin ölçüsü.
Dersi başlatan ve bitiren zamandır. Bir filmin, bir yemeğin başladığı ve bittiği sınır zamanı gösterir. Hem kesiyor hem bitiştiriyor. Bıçak ve tutkal gibi. Görüyor muyuz? Hayır, ama albümdeki, Instagram'daki fotoğraflarımıza baktığımızda eski tarihten günümüze doğru sıraladığımız için zamanı gördüğümüzü zannediyoruz. Hatta sergilenen resimlerle zamanı ölümsüzleştirdiğimize inanıyoruz. Bir de hafızamıza yığdıklarımız var. Sabun kokusu, dünyanın en uzun kelimesi, babamın okul numarası, sobanın üstündeki çaydanlığın sesi vesaire. İç zamanım albümden ziyade antika sandık gibi. İçine hatıralar gelişigüzel atılmış. Ama dışta bir uyaran olursa en altta kalmış olsa bile anında çıkar ve etkileşir. Capcanlı, yerlerini muhafaza ediyorlar ilk günkü gibi. Neden? İyi paketlendikleri için, cisimleştikleri için. Bazen en yakınımdan farklı zamanlarda aynı hikayeyi defalarca dinlediğimde ilgimi çeken, nokta ve virgül atlamadan sadece hatta sese duygusallık verilen noktaların bile aynı yerde olması. Anlıyorum ki unut dediğimde hatıraları elinden gidecek, dolayısıyla dünyası da. Bırakalım böldüğü zamanlarda yaşamına dokunabilsin ve anlatsın. Aslında zaman tıpkı bir şarkı, bir türkü gibi hissedilmeliydi. Biriktirmemeli, yaşanmalıydı. Araba kullanmayı öğreneceğinde, ilgini çeken konuşmacıyı dinlediğinde, bir yazıyı okuduğunda zaman yoktur, yaşanmıştır çünkü. Maddeden manaya geçmektir diğer adı. Beden düşer, zamanın adı anı daim olur. Anların üst üste gelmesinden zaman oluşmaz. Dıştaki bir hadisenin içteki bir halle kesişmesidir vakit. Duygularımız ile olayların eşleşmesi zamandır. Kabe'nin önünde durdum. Gözlerimi açtım. Karşımda mekan, bende zaman. Birleşti ve yaşadım. Üzüntü ve sevinç, yani sıfatlar yok oldu. Döküldü. İsim kal- kaldı sadece. Kabe. İnşirah, gözyaşı ve buluşma anı. Vakti Kabe. Anlatılmaz yaşanır dedikleri bu. Yaşanır deyip de ne kadar mutlu veya ne kadar üzgün olunduğu cisimleştirilirse, hele hele efsaneydi tatmalısın, görmelisin dendiğinde hazzın tarifidir bu, yaşamanın değil. Cisimleri ölçeriz, sayarız, dizeriz, fiyatını belirleriz. Şimdi ise zamanı da sayıyoruz, bölüyoruz, kullanmak için ayarlıyoruz. Sanki idare elimize geçmiş gibi. Tam bir tüccarız. Yaşamadan biriktiriyoruz ya da anlamak için bölüyoruz.
Zaman, madde sınırından mana kıyısına geçmektir. Hakikatin tecellisi olan dünya yansıma yeridir. Mekan görünür ama sonra kaybolur. Zaman ise iç içe geçmiş anlardır. Dışımızda bir olayı halimizle birleştirdiğimizde mana ortaya çıkmıyorsa bir kenara koyarız, ileride lazım olur bahsederiz diyorsak zamanı bölüyor, dondurucuya atıyoruz demektir. Al sana mekanlaşmış zaman. Pandemide hastalık belirtilerini, tedavi sürecini ezberledik. Ama hastalıktan kurtulanların anlattıkları iç zamanlarına aitti. Etkisi altında kaldığımız bir filmdeki sahneler ilgimizi çekse de onun önemi içimizdeki bir yaraya dokunması ve merhem olmasıdır. Hal vakittir. İdrakinin adı vakit olmuştur. Gönlündeki acının hikmetini çözmüştür. İçteki zamanlar dışarıyla temas etmeli ki aynalaşsın, baktığında vakt olsun. Eğer zihninde uğraştığı problem bir kavram ise tıpkı zaman gibi okuduğu, seyrettiği yerlerde o kavram aranır hep. Bulduğunda an olur. Zaman ve vakit aşılmıştır artık. Uzun uzun okuduğu geceler anla birleşmiştir. Anla hemhal süreklilik kazanırsa geçmişin buz kalıpları çözülür. Sadece şimdiki zamanı bütünleyecek parça olur. Hatta o parçalar sadece kendini değil, parçalanmış diğer hayatlara dokunarak vakte dönüşür, aktifleşir. Belleğinde kavramların yer alması donmayı engeller. Her daim parçaları bütünlemeye çalışır. Aczini idrak, idraktır. Çocuğunun ilk adım atması, ilk dişinin çıkması, ilk öksürmesi, ilk anne deyişi, dünya çocuklarının adımı dişiyle, öksürüğüyle birleştiğinde özel olmaktan çıkar. Kocaman bütünün sadece noktası olduğunu bilir. Buna karşılık çocuğunun soruları, merakı ve cevabı özel olmalıdır, zamana geçirilmelidir. Tasavvufta zamanı görmek ancak dışına çıkmakla olur. Ölmeden evvel ölmedir ki gerçek yaşam hissedilsin. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anında, parçalanmaz akışında. Bir garip rüya rengiyle uyuşmuş gibi her şekil. Rüzgarda uçan tüy bile benim kadar hafif değil. Başım sükutu öğüten, uçsuz bucaksız değirmen. İçim muradına ermiş, abasız, possuz bir derviş. Kökü bende bir sarmaşık, olmuş dünya sezmekteyim. Mavi, masmavi bir ışık, ortasında yüzmekteyim. Ahmet Hamdi Tanpınar. Nihal Ece.